Kızlar öyle. Ben onu giymem, o sıkıcı. Ben şeyleri hiç sevmem.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köy ev turu videosu çekiyorum. Arkadan ses gelebilir, kusura bakmayın, köydeyiz, kalabalığız bir de. Şöyle arkadaşlar kocaman bir holümüz var. Şöyle. Şurada askımız var. Böyle kıyafetlerimizi sıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar, şuradan birinci oturma odamıza geçelim. Şöyle. T V'miz var. Şöyle. İkinci oturma odamıza geçelim. Şöyle. Arkadaşlar şöyle ikinci oturma odamız. Burada kuzenim var, Zeynep. Onun da kanalı var. Kanalının ismini aşağı bırakırım. Oradan e, bakıp izleyebilirsiniz. Şöyle küçük bir televizyonumuz var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu odayı neden göstermiyorsun diyecekler. Orası anneannemin yüklü, kalabalık, e, hani biraz da karışık, müsait değil, ondan göstermiyorum. Bura banyomuz. Arkadaşlar kısaca video olacak çünkü e, kalabalık olduğundan ses çok oluyor. Böyle elimden geldiğince hızlı çekiyorum. Burada mutfağımız var. Mutfağımız ve odalarımız gördüğünüz gibi çok büyük. Arkadaşlar şöyle manzarayı göstereyim. Yağmur çiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.